Dağlıca saldırısına M H P'den de çok sert tepki var. Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı. Cumhurbaşkanına ve hükümete yüklendi. Şehitlerimizin vebali, analarının ah ve feryatları AK Parti'nin ve kaçak sarayın omuzlarındadır dedi. Grup Başkan Vekili Oktay Vural da başkanlık sevdası için daha ne kadar şehit vereceğiz diye sordu.
Şimdi sana soruyorum. Sana soruyorum. Bu bombalar ne zaman yerleştirildi? Bu P K K nasıl alan hakimiyeti oluşturdu? Neleri vaat ettin?
M H P'nin sözlere dökülen tepkisi çok sertti. Hedefte Cumhurbaşkanı vardı.
Başkanlık sevdan için daha ne kadar şehit vereceğiz? Bu özellik ve başkanlık pazarlığı için ne kadar kan dökeceğiz?
M H P lideri yazılı açıklamasında şehitlerimizin vebali, analarının ah ve feryatları A K P'nin ve kaçak sarayın omuzlarındadır dedi. Bahçeli'nin kurmayları da mecliste kamera karşısındaydı.
Türkiye'nin P K K terör örgütünü yenecek gücü de vardır, imanı da vardır, kararlılığı vardır, millet desteği de vardır. Önemli olan milletimizin ve güvenlik güçlerimizin arkasında olabilecek bir siyasi irade ortaya koymaktır.
Çözüm sürecini bunlar adeta Güneydoğu'da, kısmen Doğu'da kendileri için silah stoklama süreci olarak değerlendirdiler.
Bunlar stok, silah stokluyorlardı. Siz ne yapıyordunuz? Uyuyordunuz. Güvenlik güçlerine elini kolunu bağlıyordunuz. Ne zannediyordunuz P K K'yı? Dağcılık kolu faaliyeti mi zannediyordunuz? Aktivist mi zannediyordunuz? Masum insanlar mı zannediyordunuz?
Dün gece beni arayıp telefonda ağlayan çok asker oldu. Hiç ağladıklarını duymamıştım. Bu zaaftan değil, acıdandı. Büyük bir acıdan. Ellerinin kollarının bağlanmış olduklarını hissediyorlar.
Erdoğan'ın dün akşam yaptığı dört yüz vekil açıklaması da M H P'nin hedefindeydi. Bahçeli, açıklaması milletin yüreğine ateş gibi düşmüştür dedi.
Bu sorumsuzluk ve ganimet avcılığı Erdoğan'ın alnına kara bir leke gibi yapışmıştır. Cumhurbaşkanı ya sesini kesmeli ya da çekip gitmelidir. Artık sabır ve sinirlerin tahammül eşiklerinden, hazmetme sınırlarından taştığı iyi bilinmelidir.
dört yüz milletvekilini alabilecek veya bir anayasayı inşa edebilecek sayıyı bir siyasi parti yakalamış olsaydı durum bugün çok daha farklı olurdu.
Ne olmazdı ha? Bu millet dört yüz vekil vermedi diye bu şehitler oluyor mu diyorsun yani? Ne yapacaktın? Al başkanlığı, ver özelliği. Bizi tehdit ediyor. Bizi tehdit ediyorlar. Ya oy ya ölüm. Oy vermezsen ölüm.